Akdeniz'in incisi Kıbrıs, güneşli toprakları ve zengin tarım tarihiyle göz kamaştırıyor. Ancak birçok yer gibi çevresel zorluklarla da karşı karşıya. Permakültür bize bir çözüm sunuyor. Permakültür, sürdürülebilir insan yerleşimleri oluşturmak için bir tasarım sistemi. Doğayla mücadele etmek yerine onunla işbirliği yapmayı amaçlıyor. Gıda ile dolu bahçeler, akıllıca kullanılan ve korunan su kaynakları ve çevre ile uyum içinde gelişen topluluklar hayal edin. İşte permakültürün Kıbrıs'a vaadi bu. Permakültür sadece gıda yetiştirmekle ilgili değil, tüm sistemleri tasarlamakla ilgili. Bu sistemler doğal ekosistemleri örnek alarak oluşturuluyor. Bu yaklaşım Kıbrıs için son derece önemli. Sıcak, kurak yazları ve ılık yağışlı kışlarıyla adanın iklimi permakültür prensiplerine çok uygun. Hem verimli hem de bu toprakların doğal ritmiyle uyumlu bahçeler ve çiftlikler oluşturmamıza olanak sağlıyor. Kıbrıs, doğaya saygı duyma ve onunla çalışma konusunda köklü bir geçmişe sahip. Permakültür de bu temel üzerine inşa ediliyor. Su kıtlığı, toprak bozulması ve iklim değişikliği gibi modern zorluklara pratik çözümler sunuyor. Permakültürü benimseyerek Kıbrıslılar, gelecek nesiller için daha sürdürülebilir ve bereketli bir gelecek yaratabilirler. Farklı yağışlı ve kurak mevsimleriyle Akdeniz iklimi ilk bakışta zorlayıcı görünebilir. Ancak permakültür için benzersiz bir avantaj sunuyor. Bu yağmur ve güneş döngüleri, çok çeşitli mahsuller ve permakültür teknikleri için mükemmel bir şekilde uygundur. Önemli olan bu doğal ritimlere karşı değil, onlarla birlikte çalışmaktır. Uzun, sıcak yazlar, çeşitli meyve, sebze ve otların yetiştirilmesi için bol miktarda güneş ışığı sağlar. Kıbrıs güneşinin altında olgunlaşan sulu domatesleri, güneşle olgunlaşmış kavunları ve kekik ve kekik gibi mis kokulu otları düşünün. Ilık, yağışlı kış ayları, toprağın dinlenmesi ve yenilenmesi için bir fırsat sunar. Toprağı koruyan ve besleyen, bir sonraki ekim mevsimi için hazırlayan örtü bitkilerini ekmek için mükemmel bir zamandır. Bu doğal döngü, bizi permakültürün önemli bir yönü olan su kullanımına karşı dikkatli olmaya teşvik eder. Akdeniz ikliminin ritmini anlayarak sadece verimli değil, aynı zamanda değişen hava koşullarına karşı da dirençli bahçeler ve çiftlikler yaratabiliriz. Su özellikle Kıbrıs gibi bir Akdeniz ikliminde çok değerlidir. Permakültür, suyun korunmasını ve dikkatli bir şekilde yönetilmesini vurgular. Her damla değerlidir ve potansiyelinin en iyi şekilde kullanılması amaçlanır. Bunu başarmak için en etkili yollardan biri yağmur suyu hasadıdır. Bu eski uygulama, çatı ve diğer yüzeylerden yağmur suyunu toplamayı ve depolamayı içerir. Toplanan su daha sonra bahçeleri sulamak ve hatta evsel amaçlar için kullanılabilir.
Kendi topladığınız suyla bahçenizi sulamanın verdiği memnuniyeti hayal edin. Gerçekten sürdürülebilir ve güçlendirici bir uygulama. Bir diğer önemli teknik ise swalelerin kullanımıdır. Bunlar arazinin kıvrımları boyunca kazılan sığ hendeklerdir. Sünger gibi davranarak yağmur suyunun akışını yavaşlatır ve yakalarlar. Bu, erozyonu önler ve suyun toprağa sızmasını sağlayarak yeraltı suyu seviyelerini yeniler. Damla sulama, permakültür cephaneliğindeki bir diğer önemli araçtır. Bu yöntem, suyu doğrudan bitkilerin köklerine iletir, buharlaşmayı en aza indirir ve su israfını azaltır. Bu su tasarruflu uygulamaları uygulayarak en kurak arazileri bile gelişen vaha haline getirebiliriz. Sağlıklı toprak, başarılı her bahçe veya çiftliğin temelidir. Permakültür, toprağı beslemenin önemini kabul eder ve ona inert bir madde olarak değil, canlı bir ekosistem olarak davranır. Kompostlama, permakültür toprak yönetiminin temel taşlarından biridir. Mutfak artıkları ve bahçe atıkları gibi organik atık malzemeleri toplamayı ve ayrışmalarına izin vermeyi içerir. Bu süreç, toprağa eklenebilen yapısını, verimliliğini ve su tutma kapasitesini iyileştiren besin açısından zengin bir kompost oluşturur. Malçlama bir diğer hayati tekniktir. Bu, toprak yüzeyini saman, odun yongaları veya yapraklar gibi organik malzemelerle kaplamayı içerir. Malç bir battaniye gibi davranarak toprağı yalıtır, yabani otları bastırır ve nemi tutar. Ayrıca toprak sağlığına katkıda bulunan faydalı böcekler ve mikroorganizmalar için bir yaşam alanı sağlar. Permakültür ayrıca minimum toprak bozulmasını teşvik eder. Toprak yapısını bozabilecek ve erozyona yol açabilecek toprak işleme gibi uygulamalardan mümkün olduğunca kaçınılır. Bunun yerine toprağın doğal verimliliğini korumak ve artırmak için anız işleme yöntemleri ve örtü bitkilerinin kullanımı teşvik edilir. Beşinci bölüm, Bir Kıbrıs cenneti için bitkiler, gelişen bir ekosistem için akıllıca seçim yapmak. Doğru bitkileri seçmek, Kıbrıs'ta başarılı bir permakültür sistemi için çok önemlidir. Yerli bitkiler, yerel iklim ve toprak koşullarına özellikle uygundur. Bölgenin yağış düzenine, sıcaklıklarına ve hatta zararlılara ve hastalıklara doğal olarak adapte olmuşlardır. Çeşitli yerli türlerin bir araya getirilmesi, daha dirençli ve dengeli bir ekosistem yaratır. Kuraklığa dayanıklı bitkiler bir diğer önemli husustur. Bu bitkiler kurak koşullarda gelişmek için adapte olmuşlardır ve diğer türlere göre daha az suya ihtiyaç duyarlar. Örnekler arasında zeytin ağaçları, keçiboynuzu ağaçları ve biberiye ve lavanta gibi çeşitli kuraklığa dayanıklı otlar bulunur.
Bu bitkiler manzara güzellik ve koku katmakla kalmaz, aynı zamanda değerli gıda ve kaynaklar da sağlar. Permakültür ayrıca aynı alanda çeşitli bitkilerin birlikte yetiştirilmesini içeren polikültür kavramını da vurgular. Bu doğal ekosistemlerde bulunan çeşitliliği taklit ederek daha dirençli ve üretken bir sistem yaratır. Birbirini tamamlayan bitkiler seçerek Kıbrıs ikliminde gelişen ahengeli ve bol bir bahçe yaratabiliriz. Altıncı bölüm: Entegrasyon uyumu, permakültürde hayvancılık ve su ürünleri yetiştiriciliği. Permakültür, hayvanları bahçe veya çiftlik ekosisteminde değerli ortaklar olarak görür. Hayvancılığa ayrı varlıklar olarak bakmak yerine, permakültür onları sisteme entegre eder. Tavuklar, ördekler ve tavşanlar gibi küçük hayvanlar hayati bir rol oynayabilir. Doğal gübre sağlayabilir, zararlıları kontrol edebilir ve hatta yabani otların yönetimine katkıda bulunabilirler. Meyve ağaçlarınızın altındaki çalılıklarda dolaşan düşen meyveleri ve sinir bozucu böcekleri mutlu bir şekilde yiyen tavukları hayal edin. Dışkıları toprağı gübrelerken, tırmalama eylemleri zemini havalandırarak drenajı iyileştirir. Balık yetiştiriciliği, yani, yani balıkların tanklarda veya havuzlarda yetiştirilmesi de bir permakültür sistemine entegre edilebilir. Balık tanklarından gelen ve besinler açısından zengin atık su, bitkileri sulamak ve gübrelemek için kullanılabilir. Bu atıkların en aza indirildiği ve kaynakların verimli bir şekilde kullanıldığı kapalı döngü bir sistem yaratır. Hayvanların bu şekilde entegre edilmesi sadece sistemin verimliliğini artırmakla kalmaz, aynı zamanda daha dengeli ve sürdürülebilir bir ekosistem yaratır. Ahenkli ve bol bir besin ağı yaratmak için doğaya karşı değil, onunla birlikte çalışmakla ilgilidir. Yedinci bölüm, Sürdürülebilirliği güçlendirmek, bir Kıbrıs permakültüründe yenilenebilir enerji. Permakültür, sürdürülebilir enerji kaynaklarının kullanımının önemini kabul eder. Bol güneş ışığıyla Kıbrıs, güneş enerjisinden yararlanmak için ideal bir konumdadır. Çatılara güneş panelleri kurularak elektrik üretilebilir, fosil yakıtlara olan bağımlılık azaltılabilir ve karbon ayak izi azaltılabilir. Güneş enerjili su ısıtıcıları, güneşin gücünden yararlanmak için bir diğer mükemmel seçenektir. Evsel kullanım için suyu ısıtmak için çevre dostu bir yol sunarlar, enerji faturalarını düşürürler ve çevresel etkiyi en aza indirirler. Rüzgar enerjisi de bir Kıbrıs permakültür sisteminde rol oynayabilir.
Ek elektrik üretmek için sürekli rüzgar düzenine sahip alanlara küçük rüzgar türbinleri kurulabilir. Yenilenebilir enerji kaynaklarını benimseyerek Kıbrıs'taki permakültür uygulayıcıları kendi kendine yeterli ve sürdürülebilir evler ve topluluklar yaratabilir, fosil yakıtlara olan bağımlılıklarını azaltabilir ve daha temiz, daha sağlıklı bir çevreye katkıda bulunabilirler. Permakültürün faydaları bahçe kapısının çok ötesine uzanır. Permakültür sistemleri doğayla uyum içinde çalışarak daha sürdürülebilir ve dirençli bir geleceğe katkıda bulunan çok sayıda avantaj sunar. En önemli faydalarından biri artan gıda güvenliğidir. Permakültür bahçeleri ve çiftlikleri çeşitli gıda bitkileri yetiştirerek güvenilir bir taze, besleyici gıda kaynağı sağlar. Bu, dış gıda sistemlerine olan bağımlılığı azaltır ve yerel gıda güvenliğini güçlendirir. Permakültür uygulamaları ayrıca biyolojik çeşitliliği de artırır. Çeşitli habitatlar yaratarak ve zararlı böcek ilaçları ve herbisitlerin kullanımından kaçınarak, permakültür bahçeleri ve çiftlikleri, çok çeşitli faydalı böcek, kuş ve diğer vahşi yaşam için sığınak haline gelir. Bu biyolojik çeşitlilik, sağlıklı ekosistemleri korumak ve gıda sistemlerimizin uzun vadeli sürdürülebilirliğini sağlamak için çok önemlidir. Dahası, permakültür suyun korunmasını teşvik eder ve toprak sağlığını iyileştirir. Yağmur suyunu yakalayarak, akışı azaltarak ve sağlıklı toprak oluşturarak, permakültür sistemleri bu değerli kaynağın korunmasına ve erozyona ve bozulmaya karşı korunmasına yardımcı olur. İklim değişikliği, acil bir küresel sorundur ve Kıbrıs, etkilerine karşı özellikle savunmasızdır. Yükselen sıcaklıklar, değişen yağış düzenleri ve aşırı hava olaylarının artan sıklığı, adanın çevresi ve ekonomisi için önemli zorluklar yaratmaktadır. Permakültür, bu zorluklar karşısında direnç oluşturmanın bir yolunu sunmaktadır. Çeşitlendirilmiş, kendi kendine yeterli ve uyarlanabilir sistemler yaratarak permakültür toplulukların iklim değişikliğinin etkilerine karşı daha dirençli hale gelmelerine yardımcı olabilir. Örneğin, artan su kıtlığı ile karşı karşıya kalan bir bölgede su hasadı teknikleri daha da kritik hale gelmektedir. Kuraklığa dayanıklı bitkiler ve verimli sulama yöntemleri, düşük yağışlı dönemlerde bile gıda üretiminin sağlanmasına yardımcı olur. Permakültür sistemlerinde yetiştirilen mahsul çeşitliliği, aşırı hava olayları nedeniyle mahsul başarısızlıklarına karşı bir tampon sağlar. Gıda kaynaklarını çeşitlendirerek ve dirençli sistemler yaratarak, permakültür topluluklara değişen bir iklime uyum sağlama ve uzun vadeli refahlarını sağlama konusunda güç verir.
Permakültür, sadece bir dizi bahçe tekniğinden daha fazlasıdır. Bu, bize doğal dünya ile uyum içinde yaşamayı öğreten bir yaşam biçimi, bir felsefedir. Permakültür prensiplerini benimseyerek, Kıbrıs'ta gelecek nesiller için daha yeşil ve daha sürdürülebilir bir gelecek yaratabiliriz. Her evin taze gıda, temiz su ve doğa ile bağlantı sağlayan, gelişen bir permakültür bahçesine sahip olduğu bir gelecek hayal edin. Toplulukların yenilebilir manzaralar yaratmak için bir araya geldiğini, çorak alanları canlı, üretken ekosistemlere dönüştürdüğünü hayal edin. Bu vizyon ulaşabileceğimiz bir yerde. Gelecek nesilleri permakültür konusunda eğiterek, onları çevrenin koruyucuları olmaları, bir sürdürülebilirlik ve direnç mirası yaratmaları için güçlendirebiliriz. Okullar, üniversiteler ve toplum merkezleri permakültür eğitimini teşvik etmede hayati bir rol oynayabilir. Permakültür prensiplerini müfredatlarına entegre ederek yeni nesil çevre koruyucularına ilham verebilirler. Permakültür, doğayla çalışmaya yaptığı vurguyla Kıbrıs için daha sürdürülebilir ve dirençli bir geleceğe giden bir yol sunuyor. Permakültür prensiplerini benimseyerek bahçelerimizi, topluluklarımızı ve doğal dünya ile ilişkimizi dönüştürebiliriz. Yağmur suyunu hasat etmekten toprağı beslemeye, doğru bitkileri seçmekten hayvancılığı ve yenilenebilir enerjiyi entegre etmeye kadar permakültür, sürdürülebilir insan yerleşimleri yaratmak için bütüncül bir çerçeve sağlar. Faydaları sayısızdır. Artan gıda güvenliği, gelişmiş biyolojik çeşitlilik, su tasarrufu, iyileştirilmiş toprak sağlığı ve iklim değişikliğine karşı daha fazla direnç. Permakültür sadece gıda yetiştirmekle ilgili değil, doğayla uyum içinde bir yaşam biçimi, hem insanları hem de gezegeni ayakta tutan bir yaşam biçimi yaratmakla ilgilidir. yirmi birinci yüzyılın zorluklarıyla karşı karşıya kalırken, permakültür bir umut ışığı, Kıbrıs için daha yeşil, daha adil ve daha sürdürülebilir bir geleceğe giden bir yol sunuyor. Bu, bir tohum, bir bahçe, bir seferde bir topluluk olmak üzere yapmaya değer bir yolculuk.